Evet değerli takipçilerim. Şu anda Uluslararası Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. İnsanlarımız akın akın geliyor. Ben Cemil Sav. Portakal Çiçeği Festivali'nde izlemek istiyorsanız Cemil Sav YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Evet sayın seyirciler, şu anda Adana Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'ndayız. İnsanlar böyle akın akın gelmeye başladı.
Resim çekilmek ister misin? 10 TL.
Garanti geliyor resmi.
Verdin mi? Ücretini verdin mi?
Evet arkadaşlar, 12. Uluslararası Adana Portakal Çiçek Karnavalı'na hoş geldiniz. Görüyorsunuz insanlar akın akın ediyor. Şu güzelliğe bakın. Çıkın çıkın gelin. Evet. Dünyamız işte böyle güzel. Heya baba uzaylısın be. Maşallah uzaylı gibi. Evet değerli takipçilerim. Uluslararası Adana Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. İnsanlar akın akın gelmeye başladı. Şu anda görüyorsunuz etrafı. Ben Cemil Sav. Sanatçıların hayat hikayesi sunucusu. Cemil Sav YouTube kanalıma abone olma dileklerimle. Abone olunuz, sevgiyle saygıyla kalınız. Hoşça kalınız. Adana Portakal Çiçeği Festivali'ndeyiz. Şu anda insanlar akın akın gelmeye başladı. Ucu bucu bucaksız hiç hepsi insanlar Adana Portakal Çiçeği'ne gelmiş bulunuyorlar. Görüyorsunuz takipçilerim, görüyorsunuz kalabalığı. Evet izleyicilerim, şu anda bayram şenliği gibi.
Buyurun, kaç milyon?
Evet seyirciler, şu anda Adana'mızın meşhur çok çoku. Görüyorsunuz.
Macıcı! Karışık 50 lira macıcı.
Kardeş.
Nostalji geldi, nostalji. Çocukluğunuzu getirdik.
Sadesi kaç lira be abi?
Allah!
Ehlen ve sehlen.
Kameraman burada. Gördün mü? Beni çekiyor.
Hayırlı merhaba.
Merhaba telefonu.
Evet sayın takipçilerimiz, şu anda Adana'mızın meşhur çok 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 çoğu.
Hiçbiri başka bir şey söylemedi. Herkes soruyor böyle çocuklarına. Neyini istiyorsunuz? Hepsinden. Karışık 50 TL abi. Macit! Karışık 50 TL. Buyurun, buyurun.
Evet, karışık 50 TL dedi. Ben Cemil Sav, sanatçıların hayat hikayesi sunucusu. Uluslararası Adana Portakal Çiçeği'nde şu anda şenlik var. Görüyorsunuz. Adana'mızın meşhur çokçuğu.
Bunlardan mı?
2899 kadına mesleki 75 kilometre bisiklet yolunu tamamladı. 10 noktaya teker bisiklet kiralama istasyonu kurdu. Çocukların, gençlerin yanında. Belediyenin ilk halk kütüphanesi İlçe Mehmet'i açtı. 236.700 kişiye hizmet verdi.
Evet değerli takipçilerim, görüyorsunuz şu anda Portakal Çiçeği şenliğine.
Evet değerli takipçiler. Görüyorsunuz insanlar akın akın gelmeye başladı. Şenlik işte böyle. Uluslararası şenlik demek, Uluslararası Adana Portakal Çiçeği Festivali demek.
100 lira veriyorsun ya. Ne oldu be? Ne oldu abi?